Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Her türden troll var bu videoda. Bayrak troll, sonra sanayım dört yüz destansıyla tepki olsun, ağlama trolü olsun, fakir olup zengine, yani emoji kapışma falan, elimden ne geliyorsa hepsini yapacağım bu videoda. Yani bu video değişik olsun biraz. Gençler bu tarz videolara istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın gençler, çünkü bildirim yani benim için çok önemli. Videoyu direkt görüp beğenmeniz, izlemeniz yani daha güzel, daha çok izleniyor. Her neyse abi hiç lafı uzatmayayım. İlk başta direkt böyle dört yüz destansıyla bir lobilere gidelim yavaştan.
Bile keko.
Selamünaleyküm.
Bak bir sağa.
Ne yapıyorsunuz? Gençler moralim bozuk biraz, kusura bakmayın.
İyi aga be. Zaten derdi olan bizi buluyor ya. Ne oldu?
Kanka anlatsam dinleyecek misiniz?
Ben şahsen dinlerim yani. Seviyorum böyle egzantrik olayları.
Ya sevdiğim kız reddetti bro beni ya.
Ya ben de bir şey oldu zannettim ya. Dert ettiğin şeye bak. Kız mı yok sana?
Çok sevdim be oğlum.
Yani aşk maşk yalan bunlar dayı. Ben tavsiye ederim sana.
Ya öyle öyle.
Aşk maşk hikaye.
Öyle de işte.
En son yedi yaşındayken aşık olmuştum.
Ay, ay. Valla kafa dağıtmam lazım. Lobi lobi geziyorum, hiç anlayan insan da çıkmadı. yedi aydır falan seviyorum yani, açılmak istedim. Zaten bizim burada oturuyor.
E
Bu tiple sana kim bakar falan muhabbeti yaptı. Psikolojim bozuldu. Çirkin falan dedi.
Ayıp etmiş ama o da.
ay, ay- ayıp etmiş ama ya.
Ayıp etmiş. O reddetmek değil.
Ayşegül olsa iki katını söylerdi yani.
Hayır ya.
Ya bak öyle bir
O resmen
Şaka yapıyorum.
psikolojim bozuldu ki valla evden dışarı çıkmıyorum yani on gündür falan.
küçümsemek yani.
Ah be dayı be.
Saçmalama ya.
Abi insanın insanın canından çok sevdiği bir insan
Ya dayı kız mı yok gerçekten.
Ben senin tatlı ve güzel bir kalbin olduğuna inanıyorum ya. Bence her şey tip değil.
Aynen. Dayı ağlama ya.
zoruma gidiyor bazı şeyler.
Aga be. Dayı ben böyle ciddi ortam beni geriyor biraz ya ağlamalı falan. Dayı ben hep gülen bir insanım da.
İnsanın zoruna gidiyor bazı şeyler işte.
Hiç kafayı. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Sin dayı ya.
Bu kız bak herkes senin gibi belki bu kızı sevmez.
Dinliyorum kanka.
Bu kız zaten yara aldığı zaman hatırlar yani, anladın mı? O zaman aklına gelir.
Yok yok gelmez kanka. Emin ol hiç umrunda bile değilim yani.
Ya ben ne bileyim
Aga be.
Yok reddetsin beni, önemli değil de
değmez yani, gözyaşlarına yazık ya.
Aynen.
yani daha önce de böyle bir tipimle dalga geçirme mevzusu oldu. Bu kız da aynısını yapınca artık yani söz, ben artık dışarı falan çıkmayacağım yani. Çıkmayacağım dışarı falan.
E saçmalama ya.
Ya senin canını yerim ya.
Aşağı
Saçmalama ya, ne alakası var ya.
Ben hiç daha tipe önem veren bir insan olmadım bu zamana kadar.
Kesinlikle ben de.
Allah'ından bulurlar inşallah. Ben bir şey demiyorum yani.
ya. Amin.
Bulur bulur dayı merak etme.
Zaten bir de dalga geçiyorsun değil mi kardeşim benim? Ben cidden üzülüyorum yani.
Ben de şahsen şu an çok üzgünüm.
Ama bence de.
Valla ben üzülüyorum yani, dalga geçiyorsan gerçekten günah senin boynuna.
Abi ne dalga geçiyor. Moralim bozuldu. Oğlum. <laughs> Oğlum gerçekleri söylesem mi ya? Dünkü mevzu gibi oldu oğlum. Bu troll ne güzelmiş lan, Allah çarpsın. Gençler bak yeni bir seri bulduk. Yemin ediyorum videoyu beğenmezseniz harbi üzülürüm ha. Bu seri çok güzelmiş, artık böyle troll yapacağım yemin ediyorum. Gençler söylemeyin bence ya. Sövmesinler bana.
Aynen.
Annem annem geldi de ondan kapattım, kusura bakmayın.
Yok sıkıntı yok.
Kadın da üzülüyor benim. Ya ben ben kafama takmıyorum ya.
Aga be.
Yok ben bugünden sonra zaten gideceğim. Kendime de bakacağım. Kendime bakım da yapacağım. Yakışıklı olacağım. Bak o zaman da ben kabul etmeyeceğim.
Yap dayı. Yani sporunu falan yap dayı.
Ya sen canını yerim ben ya.
Bir kaslan böyle vücut yap.
Gideceğim gideceğim abi. Spora da gideceğim.
Hırslı insanları severim ya. Versene şunu Instagram'ını bana ya. Bakayım kendi tipi nasılmış.
Anox YouTube abi. Instagram'ı.
Diyorum ki yok rahatsız olmadım da bu sen bizi ya trollüyorsun şu anda.
Aynen.
<laughs> Abla kusura bakmayın ya.
Ama gerçekten biz de bak seni şey sandık ya.
Ama yemin ediyorum var ya ben bak ben ama
Gerçekten.
İçinde
seviniyorum ama ya. Yemin ediyorum çok temiz kalplisiniz ya. Allah sizin gibi insanları eksik etmesin.
ben inanmadım bu arada.
Tabii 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 tabii.
Gerçekleri söylemese miydim? Neyse neyse. <laughs> Gençler videoyu beğenin. Bak videoyu beğenin, o kadar ağlıyorum ediyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam da kanka sen tuvalette misin?
Adam istek attık yanlışlıkla ya.
Yok bro ya biraz ağladım da kusura bakma.
Neden?
Derin mevzular ya kanki.
Niye ağlıyor reis ya? Bak ben de ağlarım.
Kanki yedi sekiz aydır sevdiğim kız reddetti beni. Çirkinsin dedi. Moralim psikolojim bozuldu. Kanki ben bana çirkinsin deyip dalga geçti. Ben psikoloji <laughs> zoruma gidiyor.
Cidden üzülme yani. Ya geçiyor.
Ay ay selamünaleyküm bro.
Hmm.
Saga geldi. Saga geldi. Uy.
Kimse kimseye atma, kimseye atma ya.
Hazırlıyor. Saga geldi, Saga geldi. Ben tanımıyorum.
Bu çocuk vardı ya, niye attınız onu?
Biz mi attık? Ben atmadım, benim haberim yok. Kanser mi attın? Ha boy tamam bu atma atma.
Ha çağır.
Abi lütfen. Saga abi geldi.
Bro
Tamam tamam sıkıntı
Lütfen.
ben Saga değilim, Saga değilim ben.
yok. Tamam.
Anox'um, Anox.
Saga. Ay lan geldi.
Ano.
Seni çok seviyorum abi. Çok sevindim abi.
Ben de sevindim kardeşim senin gibi bir insanla tanışmak için.
Ya.
Java, Kaan görüşürüz bro. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam.
Ne zaman, ne zaman.
Ha, güler güler.
O yerde beni sevecekmiş.
Ama buz adam olmuş ya. Sen buz adam oldun mu?
Efendim İhtar?
Şarkı söylüyorum, o yerde beni sevecekmiş falan.
Bir de ben şarkı söyleyeyim mi? <clears throat> Ama ağlamak yok.
Ha bugün zaten yeterince duygusala bağladık. Alacakmışlar söylemem mi?
Dur. Ağlayacak bir şey ya, biraz duygusal olabilir söylüyorum.
Söyledi bakalım.
Mik mik. O zaman e, bozma şarkıyı. Çakır yankı yapıyor senden. Şarkı söyleyeceğim kardeşim. Mikrofonu kapatsana.
Tam onu attım, söyle hadi.
<clears throat> Bekle bir dakika. Şarkı sözünü unuttum. Şuradan bir bakayım. Oğlum sesimin kötü olmasına rağmen söyleyeceğim ama sesim çok güzel. Neyse tamam. <clears throat> Hazır mısınız?
Aha.
Oğlum ya oy çok güleceğim. Gençler bak fazla gülmeyin harbi küserim size ha.
Çocuk hazır mısınız deyip sesi kapatma.
Yo yo şey yaptım ya. Ee, bir <clears throat> falan yaptım da.
Ha.
Peki nasıl istersen öyle olsun. Tutamam, tutamam gideni. Belli ki sen de istiyorsun beni. Ne zaman, ne zaman? İyi mi?
Tövbe estağfurullah sus ya.
Kesemem. Satın alınan sevgiye çabucak doyumu.
Melek, kendimi zor tutuyordum. Sen gülünce duramadım kanka.
Ben de yoluma giderim.
Bizi böyle bir şarkıyla şereflendirdiğin için senden onur duyuyoruz. <laughs>
Oğlum niye sesimi ıslanıyorsunuz ki anlamadım ben sizi.
Ya kötü demedik ki. Güzel sesin maşallah.
Bir tane daha söyleyeyim mi o zaman?
Baş...
Kulaklarımıza bunu yaşattığın için karşılığında bize ne atacak?
Tamam bir tane daha söylüyorum.
Ay Allah'ım
Canımı
Melek.
işte.
canına katarcasına. Ey deliler gibi.
Bana bak.
Efendim.
Bizi bu sesinden bunu yaşattığın için meleğime popülerlik al.
Sıkıntı yok ya, uçak atarım ben size ikişer tane.
İkişer tane.
<laughs> Yalan söyleme la.
Uçak atacaksın ikişer tane.
Evet şimdi ucu yükledim, gelmesini bekliyorum ya. Firavun'a basacağım. Yine gelen Firavun'a.
Bize normal popülerlik alsan bile yeter. Uçakla dalga geç.
Sevgiliniz var mı sizin?
Yok.
Yo.
Yaşlar kaç?
Mektupları teker teker yakacakmıştım.
Dur bir dakika Melek, bir dakika dur ya. Yaş kaç Melek senin?
Tahmin et hadi bizim yaşlarımız.
Melek yirmi yedi, Bihter yirmi dört.
Şey olma canıma yaktın mektupları teker.
Tam üstüne bastın, ayağını kaldır.
Bihter tanışalım mı?
Sen bana uçak atacak mısın?
Olur.
Hadi bakalım.
Ben Ziyagillerden Bihter, sen.
Ya üf, vallahi insan gibi tanışmak istiyorum şurada.
Sana diyorum ya uçak atsana bana hadi bir tane.
Bihter tanışalım mı? Tamam açacağım açacağım söz açacağım.
Meleğimi uçak at.
Hadi at da tanışın bari. Bir tane atmasa tanışma aşkım.
Ka- kanka. At kankama yoksa konuşmam.
Ya illa tanışmak için uçak atmam mı lazım? Açacağım zaten.
Ne zaman oluyor bu iş?
elli iki bin ucu yükledim. Gelecek daha bekliyorum. on dakikaya gelir inşallah.
Ay.
Tanışalım mı Bihter?
Ay tanış tanış.
Seyfi ben.
Gül ben.
Yaş kaç?
yirmi dört dedin ya.
Ben de yirmi yedi.
yirmi yedi mi?
Hı hı.
Senin sesin hiç yirmi yedi gibi değil.
Ya biraz pelteklik var ya o yüzden.
Hmm. Yok daha küçük demek istedim ben.
Uçağı kim istiyordu? Ucuya geldi. on iki bin geldi ama daha.
Ben.
Melek sen mi? Kaç tane? Bir tane mi atayım, iki tane mi?
Helal olsun çocuğa. Bence tavuk atacak kanka.
<laughs> Bence atmayacak.
Yemin ediyorum tavuk atmayacağım lan. Bir tane mi iki tane mi?
Tamam. İki tane istiyorum hadi.
Tamam bir kere böyle. De
Ha, dalga mı geçiyorsun?
Yalan söylüyor Melek.
Saçmalama.
kalp koydum hatta şu an. Melek Hanım bak ben size bir kere söyleyeyim. Böyle bir kere açacağım.
Salak mısın ya? Üf, at şunu be. Yalan söylüyor.
Lan yalan niye söyleyeyim? Ye
Uçak için mi öyleyeceğiz ya?
ya möylerse sen uçak için möylersin yani ne olmuş?
Yani ayıp denen bir şey var.
Ayıp ya.
Bir mö deyip
O zaman sen bir möyle hadi.
Niye öyle?
Sen bir möyle.
açacaksın da uçak bana.
Sen möyle ben sana yat atacağım hadi.
E, yemin et öyle. Yemin. <laughs> Ne oldu dolar?
Abi bu artistik yapıyor abi bana.
Kim yapıyor lan kardeşim artistlik?
Senin hesabın daha güzel diyor, benim hesabımı daha güzel diyor.
Kim yapıyor artistliği?
Su, Suayım var ya abi.
Sıvayın yap bakayım bir artistliğini bir de ben göreyim kardeşim.
<laughs>
Hiç başlamadan bitireyim ya ben bu kapışmayı.
Two hours later.
Sen mi bana saplayacaksın?
Ne?
Kim kim vuruyor dayı? Kime ekleyeyim?
Ben kuracağım, ekle.
Scoville.
Ekle ekle, beni de ekle. Say.
Scoville ekledim. Hadi bir, bir, bir kur bakayım.
Say çek beni.
Bana saplayacakmış.
Kanka iPad'den oynayarak hani oyuncu olamıyorum ama yine de sen bilirsin. Reset teklifini de ben etmedim Fehmi.
iPad'den ne alakası var oğlum? Ağlama lan karı gibi.
Kanka yüzde doksan, yüzde doksan E S çekiyor. Oğlum doğru konuş bak, ağzını yayını.
La ağlama oğlum. La ağlama, gel V S'ye.
Ne diyorsun? Oğlum <laughs> çalık çocuk karşımda konuşma, duman ederim bak seni.
Ekledim ekledim ekle.
Hadi gel de bir ekle.
Boş yapma lan.
Ekli Fehmi Fe...
Lan oğlum.
Ekledim ekledim.
Oğlum boş yapma lan oğlum boş yapma.
Ekle lan ekle ekle.
Hadi ekledim
Allah'ım
Kes boşu kes.
ekledim hadi.
Allah'ım.
M dört kayması tamam, duvar yapın anasını tamam mı?
Ağlama oğlum, ağlama.
The blue team has scored for the dead! Clear!
Ne oldu lan face to face no verici, ne oldu?
No mercy! Marked a location. Enemy down!
Çok iyi.
Kill!
Helal. Allah.
Enemy down! No mercy! Dead!
Gençler V S'mizi attık. Ee, biraz kafam ağrıdı. Biraz mola verdim. Saat altı oldu yani şu an sabah altı siz düşünün. Arkadaşlarla da barıştık gençler bu arada. Güzel bir sohbet falan kurduk. Arkadaş olduk. İnşallah dostluğumuz sürer. Sövüştük, V S falan attık ama yani zaten e-sporcuymuş arkadaş. T D M'de iddiası yoktu ama sağlam oynuyor. Güzel bir V S attık. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Gençler yine güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bak sabahın yedisi oldu şu an. Saat size şuradan göstereyim. yedi buçuğu hatta saat sabahın yedi buçuğu. Yani video çekmek cidden kolay değil yani. Geceden beri uğraşıyorum. Her neyse gençler, bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yani videoyu beğenmeniz, hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız bana yeterlidir. Bir de bir kalp bırakırsanız yoruma, o da kafidir işte, anladınız siz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim yanımdasınız. Bay bay gençler.